Evet arkadaşlar, fizik özelliklerini atamayla başlıyoruz hemen hızlı bir şekilde. İlk başta zeminimi seçiyorum. Fizik ayarları bölümüne geldim. Rigid body diyorum. Bu ekranda sabit duran bir obje olacağı için tipini aktiften pasife çekiyorum. Girintili çıkıntılı yüzeylerin olduğu için de buradan shape kısmından tipini mesh haline döndürüyoruz. H ile bunu gizleyelim ki şuradaki objelerin seçimi kolay olsun. Şimdi B tuşu ile şöyle hepsini seçiyorum. Ardından Shift ve sağ klik ile bir tane aktif obje belirliyorum ve buradan Rigid Body dedim. Ağırlıklarını bu şekilde tutabilirim. Herhangi bir şekilde değiştirmeyeceğim. Sonrasında buradaki fizik özelliklerini seçili objeleri atamak için obje menüsünden geliyoruz. Buradan da Rigid Body'den Copy from Active diyoruz. Tekrar Alt H ile gizlemiş olduğumuz objeyi sahnemize getirdik. Şöyle animasyonumuzu oynattığımız zaman fizik sistemimiz gayet düzgün bir şekilde çalışıyor. İlk başta başladığında hafif bir zıplama olayı var. Onu da şöyle halledebilirsiniz. Zemini seçtikten sonra Sensitivity bölümüne geliyorsunuz. Margin kısmı var. dört santimden sıfıra kadar düşürüyorsunuz bunu. Oynattığınız zaman herhangi bir şekilde sorun olmayacaktır. Tamam, devam ediyoruz. Şimdi topumuzu seçtik. Rigid Body diyoruz. Bunun da ağırlığını yedi veya sekiz kilo civarında yapabilirsiniz. Shape kısmından da bunun tipini shape olarak belirleyebilirsiniz. Bunu da ayarladıktan sonra artık herhangi bir şekilde çok da bir işimiz kalmadı fizik kısmında. Sadece şuna bir fizik özelliği atama kısmı kaldı tabii ki. Hemen şu paneli biraz büyütüyorum arkadaşlar. Buradaki plane'imiz şöyle ileri doğru gelerek topumuza bir itme kuvveti uygulayacaktı. Şimdi ilk başta kaçıncı frame'de başlayacak bu animasyonu, bunu belirlememiz gerekiyor. Ben dördüncü frame'de başlamasını istediğim için buradan dördüncü frame'e geliyorum. Klavyeden I tuşuna basarak buna bir tane location keyframe atıyorum. Sonrasında kaçıncı frame'e gelelim? altıncı frame'e geliyorum. Bunu da şöyle y ekseninde topumun biraz şöyle bitiş hizasından bir tık ileriye kadar taşıyorum. Şöyle tekrar I'ya basarak bir tane location atıyorum. Sonrasında birinci frame'e dönüyorum. Plane'ime de hemen bir tane rigid body özelliği atıyorum. Biz buna buradan animasyon özelliği atadığımız için bunu da Blender'a buradan tanımlıyoruz. Oynattığımız zaman böyle bir görüntü bizlere karşılıyor arkadaşlar. Gayet güzel bence. Evet, böyle bayağı güzel oldu. Hoşuma da gitti benim. iki yüz ellinci frame'e kadar biraz uzun geliyor. O yüzden bunu şöyle yapalım. yüz yetmişinci frame'e kadar düşürüyorum ben. Evet, hatta yüz yetmiş bile fazla. Şöyle yapalım. Direkt yüz kırkıncı frame'e kadar düşürüyorum ben. Tamamdır. Böyle gayet güzel. Şimdi arkadaşlar artık materyal ayarlarına geçebiliriz. Ondan önce arka planı aydınlatma için bir tane H D R atayabiliriz. Hemen geliyoruz. Color kısmındaki sarı kutucuğa tıklıyorum. Buradan neyi seçiyoruz? Environment Texture. Hemen tıklıyoruz. Open dedik. Hemen H D R'ımı seçiyorum. H D R Heaven, daha doğrusu Polyhaven sitesinden indirmiş olduğum bir tane H D R. Buradan da Cycles Render'a geçiyorum. Ben bu derste yine Cycles Render kullanacağım. Şuradan da ekran kartıma geçiyorum ki daha hızlı sonuç alabileyim. Bunu yaptıktan sonra sample ayarları vesaire, bunları zaten ilerleyen zamanlarda yapacağız. Hemen oralara girmiyorum. Şimdi şuradan yeni bir pencere açıyorum. Shader Editor dedim arkadaşlar. Şimdi zeminimi seçiyorum. Tab ile Edit moda girdim. A tuşu ile hepsini seçiyorum. Bu arada Screen Keys kapalıymış, onu da açalım. Tekrar gösteriyorum arkadaşlar. A tuşu ile hepsini seçtikten sonra U'ya basıyorum. Ardından Cube Projection diyerek bunlara bir U V map çıktısı atıyoruz. Tab tuşu ile obje moda dönebiliriz. Hemen New diyoruz. Buna ister wood ister ahşap, ne istiyorsanız buradan bir isim verebilirsiniz. Ben genelde İngilizce vermeyi tercih ediyorum. En azından İngilizceye biraz alışıyoruz. Şimdi burada bir takım kısa yol tuşları kullanacağız. O yüzden bunları aktif etmemiz gerekiyor. Edit Preference kısmına geliyoruz. Buradan direkt Node yazmamız lazım ama yazamadık. Evet, Node yazdığımız zaman şuradaki Node Wrangle add-on'u aktif ediyoruz. Principle'ı seçtikten sonra Ctrl Shift T diyorum. Hemen tekstürlerimin içine geliyorum. Geldim. Şuradan dört tane değil de üç tanesini seçiyorum. Displacement'la bir işim olmadığı için onu seçmiyorum ve tıkladığım zaman otomatikman bağlantıları yapmış olduğumuzu görebiliyorsunuz. Z ile de materyal modda baktığımız zaman gayet güzel bir kaplama olduğunu görebiliyoruz. Eğer istiyorsanız şuradan doksan derece bunu döndürebilirsiniz. Yani çok da gerek yok. Bu şekilde kalabilir. bir nokta beş civarında şöyle bir scale işlemi yapıyorum. Z ile de render modda baktığımız zaman bence gayet güzel. Şimdi bizim açımız şöyle bir şey olacağı için aslında şu ışıklandırmanın etkisini biraz döndürürsek şuradan güzel tatlı bir efekt tarzında bir yansıma olur diye düşünüyorum. Şöyle yapacağız. Bunu seçiyorum. Ctrl T dediğim zaman mapping bağlantılarını otomatikman yapıyor. Bunu Z ekseninde ne oldu? Yanlışlıkla buraya taşıdık. Z ekseninde şöyle döndürüyorum. Şöyle bakalım. Hani istediğim etkiyi alabiliyor muyum? Evet, bakın tam olarak dediğim buydu. Şurada güzel bir parlama efekti var. Hatta bunu da şöyle yapalım. Bakalım istediğim gibi olacak mı? Shift A kısmından Color'dan bir tane invert ekliyorum ahşabın ortasına. Evet, bu tam istediğim gibi olmayacak. Bu şekilde de bırakabiliriz aslında. Böyle de güzel. Evet, genel anlamıyla materyalini bu şekilde hallettik. Şimdi render kısmında şu objenin gözükmesini istemediğim için hemen onu ayarlayalım. Bu objeyi seçtikten sonra buradan Object Data Properties kısmına geliyoruz. Visible kısmına geliyoruz. Bunun render'da gözükmesini istemediğim için bunu kapatıyorum. Hatta direkt şunların hepsini bile kapatabilirim. Evet, görmüş olduğunuz gibi render'da şu anda burada herhangi bir şekilde bir obje falan yok ama etkisi hala burada olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi bunu da ayarladık. Hemen kameramızı ayarlayalım. Ben şu tarz bir açıdan render alacağım için şöyle bir yere geliyorum arkadaşlar. Shift A'dan bir tane sahneme kamera ekliyorum. Ctrl Alt sıfır kombinasyonuna tıklayarak kamerayı baktığım açıya getirdim. R Z yaparak biraz şöyle döndürüyorum. R X X yaparak da kameramın kadrajını biraz yukarı kaldırıyorum. G Z Z yaparak da biraz şöyle kendime doğru çekiyorum. Z ile de render modda bakacak olursak böyle bir görüntümüz var. Hatta şöyle yapalım.
R X X yaparak bir tık daha şöyle kameramın kadrajını kaldırabilirim. Evet, genel itibariyle kamera açımız da bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi ben burada ufak bir oyun da yapmak istiyorum açıkçası. Ufak oyun <laughs> derken kamera bulanıklığı efekti de falan ekleyebiliriz aslında. Bunu da şöyle yapacağız. Şuradaki top objemi seçeceğim. Seçemedim. Tamamdır. Hemen kürsörümü bunun yanına çağırıyorum. Shift A menüsünden bir tane empty objesi ekleyeceğim arkadaşlar. Tamamdır. Tekrar kameramın açısına geçiyorum. Kamera objemi hemen seçiyorum. Kameranın da ayarlar bölümüne geliyoruz. Depth of Field kısmı var. Aktif ediyorum. Buradan da empty objemi seçiyorum. Sonrasında şuradaki focus değerini düşüreceğim. Şöyle düşürelim ama niye böyle oldu şimdi? Ha pardon, <laughs> orası değildi. Bunu tekrar eski haline getirelim. Neyse artık. Şuradaki f-stop değeri var. Bunu sıfıra kadar düşürüyorum. Evet, sıfırda böyle bir görüntü oldu. Bunu şöyle kontrollü bir şekilde yükseltiyorum. Yani benim aslında ki buradaki amacım H D R bir tık daha böyle blurlu tarzda göstermek ve güzel bir efekt oluşturmak burada. Evet, genel itibariyle şöyle bir şey bizim işimizi görecektir arkadaşlar. Şimdi topumuz kaçıncı frame'de hareket etmeye başlıyordu? Şöyle bakalım. Dördüncü frame'deymiş. Biz de şöyle dördüncü frame'e geldiğimiz zaman empty objemizi seçiyoruz. Buna da bir tane location keyframe atıyoruz. Sonrasında şuradayken bakalım. Buradayken dedik. Y, Y yaparak şöyle tam topun üstüne gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bir keyframe burada atıyoruz. Sonrasında tam final halindeyken de bir keyframe de burada atıyoruz. Şu ortadaki keyframe belki silebiliriz. Hani bakalım nasıl duruyor bir görelim. Bizim empty objemiz biraz daha önde gidiyor gibi ama çok da sorun <laughs> olacağını da sanmıyorum, bakalım. Evet, böyle biraz daha iyi gibi sanki. Evet, gayet güzel aslında, böyle güzel bir etki oldu diyebilirim. Tamamdır. Şöyle tekrar bir oynatalım. Hatta şöyle yapalım. Kontrol B ile şöyle sadece kameramızın açısı render olsun dediğim. Tamamdır. Şu açıdayken bir render denemesi yapacağız arkadaşlar. Sample değerini beşe kadar düşürüyoruz. Burada denoise işlemi kullanacağımız için beşe kadar düşürmemizin çok bir etkisi olmuyor. Yani daha hızlı render alıyoruz aslında burada. Tabii ufak tefek karıncalanmalar olabiliyor ama dediğim gibi eğer sisteminiz iyiyse sample değerini on on beşe kadar yükseltebilirsiniz. Ben bunu beş civarında kullanmayı tercih ediyorum. Performans kısmına geldiğimiz zaman tiles değerinde iki yüz elli altı yapıyorum ki her seferinde iki yüz elli altı kare tarzında render al dedim. Buradan da başka bir ayar yapmama gerek yok arkadaşlar. Layer'lar bölümüne geldiğim zaman denoise'i de şuradan aktif ediyorum. Composite paneline geliyorum. Use node dedim. Hemen şunu kenara kadar çekiyorum. Ctrl Shift ve sol butona tıkladığım zaman render layer'a viewer'ı da otomatik bir şekilde ekliyoruz. Şu anda render almadığımız için arka planda tabii ki bir şey gözükmeyecek. Normalde render alsaydık arka planda da hemen gözükecekti viewer sayesinde. Shift A'dan arkadaşlar bir tane ne ekliyoruz? Filtreler kısmından denoise ekliyoruz. Bağlantıyı otomatikman ortaya koyduğumuz zaman yapıyor. Buradan hemen gerekli bağlantılarını yapıyorum. Layer kısmına geliyorum. Tekrar bir render butonuna tıklayarak bir render alacağız. Tabii şu anda kompozit işlemini de yapıyor. Tabii bir işlem olmadığı için onda çok bir etkisi olmayacak ve renderımızı hemen hızlı bir şekilde aldığını görebiliyorsunuz. Ortalama yirmi iki saniye mi? Öyle bir şey vardı. Tam göremedim ama öyle bir şey olduğunu görebiliyoruz yukarıdan. Renderımız zaten hızlı bir şekilde bittiğinde görüyorsunuz. Baktığımız zaman gayet güzel bir şekilde karşımıza duruyor. Evet, gayet güzel. Şöyle yapalım. Şu açıdayken bir yerde şöyle render alalım. Evet, gördüğünüz gibi dört saniye civarında renderımızın sürdüğünü görebiliyorsunuz. Evet, bence gayet güzel arkadaşlar. Bu şekilde bunu kullanabilirim. Tamamdır. Bunu da hallettik. Sıra neye geldi? Artık bunun çıktısını almaya diyebiliriz herhalde. Başka da bir ayar falan bir şey kalmadı diye düşünüyorum. Aklıma da açıkçası başka bir şey gelmiyor. O yüzden artık çıktı ayarlarını ayarlayabiliriz. Hemen şuradan Output Properties kısmına geliyoruz. Kaç frame tarzında bir render alacaksınız? Buradan bunu belirleyebilirsiniz. Ben şimdi videoda çektiğim için arkadaşlar, videoda kullanacağım için bu videoyu da otuz F P S'e kadar getiriyorum. Herhangi bir şekilde bir senkronizasyon sorunu olmaması için otuz F P S yapıyorum bunu. Eğer siz bunu normal bir şekilde bir yerde paylaşacak falan o tarz bir şeylerde kullanacaksanız yirmi dört civarında falan da kullanabilirsiniz. Sonrasında tipini de A V I JPEG olarak belirliyoruz. Buradan da dosyamızı nereye çıkartacaksak orayı belirlememiz gerekiyor. Hemen şöyle dosyalarımın içine geliyorum. Geldim ve tıkladım. Ne ismiyle kaydedelim bunu? Labutlar diyelim adı buna. Biraz değişik bir isim oldu ama neyse, labutlar adında bunu kaydettik arkadaşlar. Buradan da genel ayarlarımız bu şekilde. Şimdi buradan render kısmından render animation diyerek animasyon renderımızı başlatıyoruz. Evet, benim için bayağı bir sancılı bir süreç olacak diyebilirim. Bayağı bir bekleyeceğim galiba. Hadi neyse, bekleyelim, yapacak bir şeyimiz yok. Evet arkadaşlar, animasyon renderımızın alınması başladı. Bittikten sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, animasyon renderımız bitti. Kalitesi bu şekilde oldu. Bayağı da güzel oldu diyebilirim. Tabii ki biraz kısa olduğunu ben de farkındayım. Render süresi uzamasın diye böyle bir yöntem izledim. Fazla da uzun tutmamıza gerek yoktu zaten. Önemli olan burada topun labutları devirmesi, sonrasındaki fizik olaylarıydı. Bunu da güzel bir şekilde alabildiğimizi düşünüyorum. Evet, bu videomuzun da sonuna geliyoruz arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada arkadaşlar, videolar çok uzamasın diye burada anlatmadım ama Eevee Render motoru ile nasıl render alacağınızı bilmiyorsanız kanalımızın zaten giriş videolarında da var, fizik simülasyonu adı altında. Oradan da Eevee Render motoru ile nasıl render alabilirsiniz onu oradan izleyerek görebilirsiniz. Evet, bir sonraki videolarda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın.